Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün ayın 26'sı 2024 ve Aralığın 26'sı arkadaşlar. Bir kahve içtik sizin için, dedik hele bakalım neler var görelim. Allah'ın izniyle nedir haliniz, çıksın falınız geneldir, topludur, kim izlersen onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Size gösteriyorum içini. Yorum yaparsan, takip edersen, beğenirsen Allah razı olsun sizden. Kocaman görüyorsunuz. Ben size göstereyim içini. Ben görüyorum ama kameram bilmiyorum, göstermiyor. Arkadaşlar bir kişinin gözü fırlıyor, o kadar sizi takip ediyor. O kadar size bakıyor. Nereye gideceksin, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Sanki bir dedektiftir. Ailenizin bir bağı yok ama bu bir komşudur. Daha başlamadan su içtik. Görüyorsun kalbinizden bir kişinin kalbi sanki bir aranıza bir sorun olmuş ama sizi çok seviyor. Çok düşünüyorsun. Yan yana karşı karşıya duruyorsun gene. Gene yan yana geliyorsun. Seni üzüyor mu üzüyor ama gene yan yana duruyorsunuz. Gene yan yana olacaksınız. Ve bir sürü kapılar hayırlar önünde var. Ve biri çok üzülüyor, üzgün ama çok maceralı bir hayat yaşayacaksın. Çok bu üzmeye değmez. Dünya renkli bir dünyadır. Her şeyi geçecek. Ve gelip geçicidir. Değmez. Bir nişan var ve Allah'ın izniyle nişanlanacaksın. Bunlar tamamlanacaksınız. Hayırlı kapılar önünüzde. Biri elinizi tutuyor, zorla sizi bir yere götürecek. Sizi seven biridir. Gidin, gidin durmayın. Ve buradan da üç kişi el ele tutuşmuş ailedir. Bir erkek, bir bayan, iki tane çocuk. Sanki böyle ikisi bir muhtaçtır ailesine, destek almak istiyor. Bir türlü destek vermiyorlar. Aile de var ama onlara cimrilik yapıyor. Bir adak söylemişsin, vereceksin. Bir sürü yollarınız var. Hayaliniz var bir yere gitmek için. Çok korkaksın bir taraftan. Buradan da sanki biri yalnız duruyor, bir bayandır ve zayıf biridir. Yalnız duruyor tek başına. Üzgündür, her şeyi içine atıyor. Bir türlü içini açamıyor. İki yerden sanki göze gelmişsin. Bir de biraz içine her şeyi atmış gibisin.
Ve biri eline mendil almış, siz de görebiliyorsun, oynuyor. Ve iki evladı ile birlikte sevinç yaşayacak. Hayırlı bir kapıdan güzel bir müjdedir. İşe giriyor, iş alıyor. Yani bir değişik bir şey var. Buradan da birbirine bağlantılı bir haber alıyorsun, bir kişiden alıyorsun. Yüzleşme, konuşma oluyor. Bir dedikodu başını almış gidiyor, görünüyor. Ve güzel hayallerin var. Hayallerini gerçekleştireceksin. Yan yana duracaksın sevdiğin kişiyle birlikte. Güzel fotoğraf çekeceksin. Güzel bir manzara var. Sevdiğin kişi gitmiş, arkasından bakıyorsun. Böyle bir arkasına düşmüşsün. Bir erkektir. Sanki çok pişman olmuş. Artık ailesine, çocuklarına düşkünlük başlayacak Allah'ın izniyle. Siz kendiniz elinizde bir çanta var sanki, bir yeşillikten duruyorsun ve artık hangi yola gideceğini bilmiyorsun. Bir karada iki derede düşünüp taşınıyorsun. Acaba ne yapabilirim? Buradan da birlikte zaman geçireceksin. Bir saçları dökülmüş, kirli sakallı bir erkekle sizi yemeğe çıkaracak ve bu yemekten de size teklifler edebilir. Bu teklifler artık kabul edersin etmezsin. Bir de sevdiğin bir kişi palto üstündedir. Bir bayana bir şey veriyor. Yardım ve destek, paylaşım yapacak. Ona hem yardım edecek, hem destek verecek, hem bir şey her şeyini onunla paylaşacak. Özellikle menfaat için sanki bir erkek size yaklaşıyor canım. Bir bu menfaat, bir maddi durum. Yani sanki bayan paralıdır. Bu erkek yaklaşmaya çalışıyor. Biraz yani bunu dikkat edin bu kimse. İsminden T ile E harfi olan bir de E harfi de görünüyor. Ve iki erkek arasında kararsız kalmışsın. İki talibim var, bir kızımızdır. Bu talip siz kendiniz karar vereceksiniz. Ona göre yani başlayacaksınız. Bu kararı her iki aday da iyidir. Ama birisine karar mecbur vermek zorundasın. Küsen kişiler varsa barış olacak, barışacaksınız, konuşacaksınız artık. Yani iki vakitten birbirinizden konuşuyorsunuz.
Biri size doğru geliyor. Dileklerin gerçekleşiyor. Bir atı var. Bu erkeğin sırtından da bir sandık var. Yani yüküyle birlikte muradın geliyor. Hem maddi hem manevi hem de yakışıklı bir erkeği kazanıyorsunuz. Bu size mutluluk getirecek Allah'ın izniyle. Bir de bir kızımız çok tatlı bir kızdır, utangaçtır. Bir evlilik görünüyor. Balaya gidecek, ikisi birlikte bir balayı yapacak sanki yeni yıldan bu gelin bu damat gidiyor. Yani öyle ayarlanmışlar. Sanki yeni yıl başından hem evleniyorlar hem gidiyorlar. Hayırlı olsun biz de diyelim. Bir de bir bayan sanki kıskanıyor sürekli eşiyle sevgilisi ise neyse sürekli takip ediyor. İnsan bir konuştuğundan, telefonundan, hareketinden, halinden, her şeyinden sanki böyle bir bakıyor. Buradan elinden tutuyorsun, bir şey elinden var, tutuyorsun. Ve yüz yüze görüşeceksiniz, bir yere gidiyorsun, yolunuzda var. Bu yola gideceksiniz Allah'ın izniyle. O kadar birbirini mutlu edecek iki kişi, birbirine yakışan ve iki kişi var. Bu iki kişi sizi hem birbirinizi de mutlu edeceksin. Arkadaşlar ben esniyorum. Demek ki izleyen kişilere onların yani nazara alıyorum. Buradan oturmuşsun, gözün yoldadır. Bir misafirler gelecek. Bir sürü yemekli memekli bir tantana olacak. Bu düğün de olabilir, mevlüt de olabilir. Akraba çevre de gelebilir. Bir şeyin geçmiş geçmişte kaldı. Peşine düşerse ne yazar, düşmese ne yazar. Bunun için elinizden gelene kadar yani geçtim peşine düşmeyin. Boşuna düşüyorsunuz. Çünkü geri gelmez. Ne kadar onu düşünsen o kadar yolunuz tıkanıyor. Her geçmişi kapatsan, hiç yeni sayfalar açarsan yeni hayatlarınıza başlamak oluyor. Yeni hayat, yeni basamaklar, yeni gelecekler, yeni mutluluklar yaşayabilirsiniz. Çünkü böyle olmaz yani. Bir de canım artık sanki bir beyefendi çok üzgündür. Ne yiyor ne içiyor, yemekten her şeyden sanki böyle çekilmiş bir kenara. Üzgündür. Acaba maddi durumdur, işi yok çünkü. İşi bir türlü çabalıyor, çabalıyor, iki yakası bir araya gelmiyor. Ve bir de bir nankör kedi de hayatında var, bir şey başaramıyor. Bir miras için aile içinden birbirine girmişler. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir durum var aralarından arkadaşlar.
Bir de bir haber var, havada geliyor. Sanki aldatılmışsın, sırtından vurmuş, yere serilmiş seni bir erkek. Bir de bir kişiden yardım bekliyorsun. Bu yardım biri sana verecek. Bu yardım belki yabancı, belki tanımıyorsun, belki tanıyorsun de olabilir. Bir yardım bekliyorsun, zorluk geçiyorsun. Ha, bu zorluk bitecek Allah'ın izniyle. Bir yol var şimdilikten, bir erkektir. Gitmek istiyor. Şimdi kapalıdır yolunuz. Şimdi açık değil. Bekle, ileride açılır. Ve iki çocuklarına sarılmışsın. İki çocukların, bir kızın, bir erkek çocuğun. Allah bağışlasın. Sanki erkek çocuk ve kız çocuk için endişeleniyorsun. Acaba nasıl olacak? Acaba okuyabilecek? Acaba neler var? Biraz korkularım var. Bu korkularını yen. Kaderde ne varsa zaten insanın önüne geliyor. Kader insanın bir taraftan da biz kaderimizin efendisiyiz. Allah demiş ki bu ateştir, elini koyma. Biz koyuyorsa hata bizdedir. Rabbim demiyor ki git elini yak. Ya da bu iyiliktir yapma, bu iyiliktir yap. Yani biz kendimiz seçiyoruz. Bir erkek güçlenecek, çok genç biridir. 25 yaşlarında çok böyle güzel bir yani güç alıyor, güçleniyor. Bir de bir bayandır. Hep o kadar üzgündür, o kadar pişmandır. Bir hata yapmış. Bu hatanın bedeli ona büyük bir yani ders vermiş. Artık bundan ders alarak yani bir yola gidecek, keşkelerden kalmış. Bir de bir bayanımız çok emek vermiş, emeği kesinlikle sanki karşılığını almamış. Ama yeni doğmuş gibi yeni hayatına başlayacak, yeni başlangıçlar, yeni hayata merhaba, yeni güzel gelecekler yapabilir. Sanki o kadar berdualar bir erkek almış ki böyle her gece kabuslar görüyor. Bu kabuslar ona gerçek yani hak etmiş de ama demek ki bu birisini çok incitmiş onun günahından. Çok biri sizi beklemiş, gitmemişsin. Artık diyor gelsin ne yazar, gelmesin, gelmesin artık. Yani bakmış artık diyor gelmesin. Bir de iki kişi karar verecek, iki bir erkek bir bayan bir karara varıyorlar. Birlikte bir masada bir kutlama, bir şey başarıyorlar. Bir imza atıyorlar. İş imzası olabilir, alım satım olabilir, iki aşıklar olabilir. Bir karar veriyor. Yani bir kararın sonuna geliyor. Arkadaşlar buradan bir işlemler üstünüzde var. Bu işlemlerden artık size olmuşsa bir de Çok güzel bir ülkeye gideceksin. Bu ülke bir küçük bir yerdir ama ayrı bizim Türkiye değil. Oradan sevinç kutlama yapacaksınız. Sanki yeni yıldan gidiyorsunuz bir yere, biletinizi ayırmışsınız arkadaşlar. Biri size gelmek istiyor. Üçüncü kişi sanki aranızdadır, gelemiyor. Her gelişten bakıyor sanki bu kara kedi ortada kendini zıplıyor ve nöbet tutar gibi sürekli peşinde. Bir de biri durmuş bir basamağı üstündedir. Size ya utanıyor ya çekiniyor, adımlar yarıda kalmış ve geri çekilmeler olmuş. Yani utanabilir, çekinebilir ya da korkabilir, ne bileyim. Böyle kalmış. Bir de iki parça para elinize geçecek Allah'ın izniyle. Bu iki parça da bir yerden yani size geliyor artık nereden? Bir hamile bir kadınımız var ve sadık bir eşe sahiptir ve bir de korkuyor, bir şey bana olacak mı olmayacak mı, bir korku içindedir. Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Güzel bir doğum yaparsın. Bebeğini kucağına alırsın. Bir kaplumbağa var bir erkeğin arkasından, bir de bir sürü güvercinler var. Bu güvercinler bir barış olacak, bir özgürlük, bir mutluluk. Çok kişi var sanki böyle hayır bekleyen, biri çok hayırsever bir hayır yapmış. Sanki bu kişiler hepsi dua ediyor. Ellerini kaldırmışlar semaya, dua etmektedir. Yani çünkü onlara bir yardım, bir destek olmuş gibi görünüyor. Bu destek, bu yardım bütün aileyi ilgilendirendir. Yani hepsi bir bunu bekliyor. Seni seven o kadar hızlı geliyor ki böyle senden daha fazla. Sanki aniden birli vakitte sevdiğin kişi sana koşup koşup geliyor. Bir de birisinin üstüne kapı kapanmış. Böyle sanki aile reddetmiş, aileden kaçmış ve böyle kapı kapatmış, sanki evde kovmuş gibi görünüyor. Bir de oturan iki kişi de var. Çok mutlusunuz. Sevdiğin kişinin elini tutuyorsunuz. Aileniz 4-5 kişidir. Bir bebek de oradan emekliyor. Gidiyor. Allah bağışlasın.
Bir oturuyorsun buradan bir sanki ziyafet çekiyorsun. Bir sofra önünden bir konuşma, görüşme olacak. Bu bir de elinde bir hesap kitap yapıyorsun. Bu hesap kitap yaparken sanki bir de birisine güvenmek istiyorsun. O kişide güvenebilirsin. Çok dürüst, çok iyi ruhlu. Ve bir kız, kadındır sanki kapılarını kapatmış, bir erkeği hayatından çıkarmış, artık hayatına almak istemiyor. Çünkü alsan almasan ikide bir gidip geliyor, ikide bir sanki onunla oyun oynuyor. Yani birisine kızıyor, gidiyor, geliyor, işini görüyor, gene çekip gidiyor. Her şey bir ilişki değil arkadaşlar. İnsan birbirini seversen uzak olsun, yakın olsun. Nerede olursan olsun canını sevecek. Affedersin, ilişki için ben kalkıp geldim, işimi gördüm, çekip gittim. O sevgi değil. Zaten ne kadar insan birbirine seversen, yan yana vakit geçirirsen o kadar daha birbirini sevecekler, kaynayacaklar. Ama bu ben gelip gidiyorum, ha kızdık kaçtan kendini kızdırıp gidecek. Özlediği zaman gene sanki geliyor. Bu da bir şey, doğru bir şey değil. Birbirinden uzak çok kişi birbirine aşık. O kadar aşık ki o kadar birbirini seviyor, birbirine saygı ile birbirini mutlu etmeye çalışıyor. Uzaktan aşklar var, uzaktan sevgiler var. Yani ille aynı yatakta yaşadığın ya da aynı memleketten diye bir şey yok. Arkadaşlar tabağınıza bakalım. Haber var, yolculuk var. Sıkıntılar döküyorsun, dökemiyorsun. Bir türlü içinden kalmış çok şeyler. Bir türlü söyleyemiyorsun. Bir türbeye gideceksin. Dua edersin, bu dileğin neyse bu türbede gerçekleşecek. Allah izin verirsen biraz daha sabır et. Beklendiğin olur ve Allah'ın izniyle arkadaşlar kuşumdur. Muhabbet kuşum var. Onun sesini duyuyorsun. Ve bir kara kedi aranızdadır. Üçüncü kişi ama gene el ele tutuşuyorsunuz. Birbirinden vazgeçemiyorsun. Kim olursan olsun. Sorun yaşamışsın. Çok kötü bir duruma Düşmek üzeresin bir bataklıktan biri sizi çıkarıyor ve biri sizi çıkaracak yani. Elinizi tutacak, çıkaracak. Bir de bir bayan var. Sanki işi düşersen hoş konuşur. Senin böyle aklına girer. Her şeyini yapar herkese. İşi bittikten sonra sanki unutmuşsun ve o olay olmamış gibi kendini kenara çekiyor. Bu kimse olmaz bu da. Arkadaşına, dostuna, herkese. Ve sevdiğin kişiyle yüz yüze geleceksin. Kalp kalbe karşı bayağı sohbetler edeceksiniz. Birlikte konuşup, birlikte sohbet etmeyi devam ediyorsun. Bir de 50 yaşlarında sanki bir bayanla birlikte bir başlangıç yapacak yeni sayfa açıyorlar. Bundan eskiden sevgiliymiş, ayrılmış, gene bir başlangıçlar yapıyorlar. Ve biri size gelecek yoldadır. Bu kişi misafirdir. Size geliyor arkadaşlar. Buradan inatçı biri var. Bayağı bu kişi orta yaşlı biri. Bir de biri size gelmek istiyor sanki biri ayağına bağlamış bir türlü gelemiyor. Bir bayandır her şeyi diyor geride bırakıp çekip gideyim. Ben artık kaldıramıyorum, çekemiyorum. Bir gerçekten bazı zamanlarda insan çekebiliyor, bazı zamanlarda çekemiyor. Güzel bir yolunuz var. Bu yoldan da güzel arkadaşlarınla, sevgilinle çok güzel mutluluk da yaşarsınız canım. Ve bugün de bu kadar. Kendinize iyi bakın. İki numaram da oradadır. Bana ulaşabilirsin. YouTube'da, TikTok'ta, Instagram'da bulabilirsiniz.